Eleştirdiğim iki kişi. İlk TTO, yani Türk'te takıntılı oyuncu. Tabi kanal adını değiştirmiş Ender olarak. Yukarıya çıkarsa inşallah. Diğeri de Ahmet Aka. Eleştiriye başlayabiliriz. Arkadaşlar, Brawl Stars yeni yükledim, hesabıma girdim. O zaman bari ben bu işi sona saklıyordum. Bari şimdi yapayım. Ahmet Aka'yı eleştirmemin nedeni en yakın arkadaşını satması. Baba bana göre hani izlenme için en yakın arkadaşını satma bana göre çok saçma. Zaten birçok insan da saldırıyor. Ben ama şunu anlamadım. Hani zaten ikiniz kardeş kanallarsınız, izleniyorsunuz. Böyle bir şey yapmanın mantığı ne? Yani karakter ya aman aman girişte biriyle. Hayır, bir de eskiden ben TTO olayından sonra TTO izlemeyi bıraktım. Hani adamın hayatını karartıp şey yapıyorlar. Zaten Çankualk ve Yukrup'un videosunu izledikten sonra anlarsınız olayı. Çankualk ve Yukrup çok iyi anlatmış. Hayır, bir de sadece Enes gibi bazı insanlar da 30 yıl önceki olayı niye düşünüyorlar bilmem ne diye konuşuyor. Adam hakkını savunmasın mı? Hani şöyle düşünün. Türkiye'nin Müslümanlığı kabul ettiği dönemde böyle bir nedenden size ateşe atsalar ve hakkınızı savunamazsanız. O yüzden işte sadece Enes'in yaptığı bence saçmalıktı. Zaten e-spora spor değil diyor. E-spor bir spordur. Ya bu konuda ne alaka? Her taşın altından çıkıyor. Ben de anlamıyorum o konuyu. TTO geri döndü YouTube'a Ender adıyla. Ama ben eski TTO olmasını isterdim. Eski TTO olsa ben izlerdim. Ciddiyim, eski TTO olsa ben izlerim. Ya niye hareket düştü? Eski TTO'yu ben çok seviyordum. Hatta böyle baya baya aşırı seviyordum. Böyle bir olayın çıkması kötü oldu.
Ama bir şey daha var. Yani illa böyle olaylar olacak. Hani seve seve olmasa da olacak. Yani dediğim gibi Ahmet Aga'nın yaptığı tam bir yüzsüzlük. Ha zaten eleştiriyi de kaldıramadığı anlaşılıyor. Direkt Instagram'ındaki şeyi kapatmış. Adı neydi? Instagram'da yorumları kapatmış. Hani bir şey yapıyor ve bunun devamını bilmeden şey yapıyor. Ben bunu anlamadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Ninja ve çıktım. Bu olay hakkında da TTO haklıydı. Şu an hakkı savunulmuyor adam akıllı. Ama neyse işte öyle. Şu an videodan çıkacağım ama.